Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mr. Abdulhamid. Mr. Abdulhamid mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere geçen hafta söz verdiğimiz gibi hamburger ekmeğini yapacağız. Yani evde hamburger ekmeği nasıl yapılır onu göstereceğiz size. Introdan sonra hemen işe başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hamburger ekmeğimiz için olan malzemelerimiz neler? 500 gram un ihtiyacımız var. Ondan sonra bir tatlı kaşığı tuz ve yaklaşık 35 gram şeker, bir tane yumurta, bir tane yaş maya. Yaş mayanız yoksa iki tane kuru maya da kullanabilirsiniz. Yaklaşık 100 gram tereyağı lazım. Sonra süslemek için de susam falan üzerine dökmek için ekmeğin onlar lazım olacak. Ayrıyetten ekmeğin üzerine sürmek için ben birazcık süt ve bir tane de yumurta attım. İçerisine biraz da tuz attım. Sade yumurtayı sarısını kullandığınız vakit ekmeğin üzeri çok kızarık duruyor. Onun için ne yaptık? Sütle karıştırdık. En önemli hususu unuttum. Yaklaşık 100 gram su ve 100 gram da süt karıştırdım bundan. Bunu da sıvı olarak kullanacağız üzerine. Şimdi bütün hepsini bunları robotun içerisine atıyoruz, aktarıyoruz. Ondan sonra güzel de yoğurtmaya bırakıyoruz inşallah. Eğer ki makineniz evde yoksa elde de yoğurabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ben de robot olduğu için robota yoğurtturacağım. Onun için birazdan görüşmek üzere diyorum.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hamurumuz yoğruluyor. Yaklaşık 5-6 dakika boyunca hamurumuz yoğrulacak. Hamur ilk etapta kuru gibi gözükebilir ama içerisinde tereyağı olduğu için biraz sonra yapışık halini alacak. Ondan sonra bir kenara alacağız. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hamurumuz yoğruldu. Şimdi kabımızdan dışarı alıyoruz. Tezgahın üzerine birazcık un serptim. Biraz yapışık ama böyle olması çok daha iyi. Zaten öyle de olması gerekiyor. Evet. Hafiften yapışabilir, hiç sıkıntı değil. Ama bu şekilde yuvarlak top haline getiriyoruz. Ondan sonra tekrar kazanın içerisine koyuyoruz. Üzerine folyoyla kapatıyoruz veya bir bezle. Ondan sonra oda sıcaklığına bırakıyoruz. Yaklaşık 1 saat 45 dakika 1 saat arası bekletiyoruz. Yani aslında bu hamurun 2 katı büyüdüğü zaman hamurumuz mayalanmıştır. Ondan sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Bu şekilde. Buyurun. Bunu gördüğünüz gibi içerisine koyuyoruz ve üzerine ben bir streç folyo geçireceğim. Bu şekilde. Ve üzerini bir bezle komple kapatıyoruz ve mayalandırıyoruz. Mayalandırdıktan sonra görüşmek üzere diyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuz şişti. Şimdi içerisinden çıkartıyoruz. Yaklaşık 1 saat, 1 saat 10 dakika falan durdu. Havayla alakalı olabilir. Normalinde 45 dakika ile 1 saat arası dinlenmesi yeterli oluyor. Ama maalesef hava biraz soğuk olduğu için mayalanması da bir hayli sürdü. Şimdi yumuşak ve yapışkan bir hali var hamurumuzun. Evet, çok güzel. Şimdi bunu yaklaşık 80-90 gram arasıyla, yani 80-85 gram, 90 gram maksimum olacak şekilde şimdi tartımızla tartıyoruz.
Ve pazo haline getirip direktman pazo halindeyken tepsilerimize diziyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi pazularımızı hazırladık. Tepsimize dizdik. Şimdi tepsi mayalandırması yapacağız. Tepside yaklaşık ben şimdi fırının altını çok az bir şey açtım. Yaklaşık 30 derece civarında, 30-35 civarında, 35 derece civarında. Şimdi bunları ben fırına atacağım. Yaklaşık 10-15 dakikada bu şekilde onun sıcaklığıyla iyice kabaracak. Kabardıktan sonra dışarıya alacağım. Yaklaşık bir 10 dakikada öyle dışarıda havalandıracağım. O zarf içerisinde de fırının altını 200 dereceye çıkaracağım. 200 derecede ısındıktan sonra fırına atacağım. Tek tek pişireceğim. İnşallah ondan sonra hazır olacak. Ama bunlardan önce ne yapıyoruz? Şimdi hazırlamış olduğum sütle yumurtayı karıştırdım ve içine tuz atmıştım. Bunu etrafına, üstüne güzelce sürdükten sonra ve üzerine susam döktükten sonra bu dediğim, biraz önceki dediğim işlemi gerçekleştireceğiz inşallah. Birazdan görüşmek üzere diyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi biraz evvel bunları fırına atmıştık. 35 derecede şu şekilde hepsi şişti. Şimdi yaklaşık bir 10 dakika daha bir havalandıracağız. Ondan sonra 200 derece önden ısıtmış olduğumuz fırına alt üst ısıtmayı açıyoruz.
Ondan sonra yaklaşık 5 ila 10 dakika arası sürebiliyor. Bazı fırınlarda değişik olabiliyor, uzun olabilir. Ama benim fırında yaklaşık 6-7 dakikada bunlar pişmiş oluyor. Piştikten sonra görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, bu videonun finaline de geldik. Hamburger ekmeklerimiz pofidik pofidik çok güzel piştiler. Yur yumuşaklar. Şunların güzelliğine bakın. Bir tanesini ben kestim. Henüz daha sıcaklar. Oh, afiyetle şimdi bunları doldurup yiyeceğiz. Geçen haftaki videoda da zaten tavuk burger yapmıştık. İnşallah onu da seyredersiniz. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bizim çok hoşumuza gitti diyoruz. Eğer ki kanalımıza abone değilseniz kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyoruz. Eğer ki video hoşunuza gittiyse bir like bırakın. Eğer ki sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Yardımcı olabilirsek çok seviniriz inşallah. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.